Fransa'ya geldiniz ve bir banka hesabınız yok. Ne yapmanız gerekiyor? Turist olarak gelmiş olabilirsiniz veya burada yaşıyor olabilirsiniz. Tabii ki bankaya gidip bir hesap açabilirsiniz ama ben bunun daha kolay bir yolunu göstereceğim. Geçici bir internet üzerinden kullanılan bir bankayı anlatacağım bugün. Bu bir reklam değildir, bilginiz olsun. Bu sadece bir tavsiyedir. Bir nikel hesap açabilirsiniz. Bir tabaya giderek daha önceki videolarda göstermiştim zaten tabanın ne olduğunu. Tabaç diye yazılıyor. Size böyle bir kart satacaklar. Pasaportunuz var ise pasaportunuzu veriyorsunuz. Beyefendi oraya işleme giriyor ve size böyle bir kart veriyor. Bu kartın şekli şöyle, bilgileri kapatalım. Bu kartın şekli şu şekilde. Bu kartı sanal olarak kullanabiliyorsunuz. 25 euro karşılığında bu karta sahip olabilirsiniz ve internet üzerinden yüklemenizi yapabilirsiniz. Yani TABA üzerinden de tabii ki yüklemenizi yapabilirsiniz. Gidip parayı verip fişinizi alıp içine yükleme yapabilirsiniz. Neden önemlidir? Çünkü Fransa'da çoğu şey kartla satın alınıyor. Bazı yerlerde espèces yani nakit geçmiyor. Bu yüzden böyle bir kart satın alabilirsiniz hızlı bir şekilde. Ondan sonra da kullanmaya başlayabilirsiniz herhangi bir kartınız yok ise.